Hepinize selamlar arkadaşlar. Mezar taşı çok işe yarıyor bakın. Pekka'ya karşı mesela. Özellikle antisidir. Direkt basayım. Beklemeye gerek yok. İksir de olsun. Bakın şimdi çok güzel savunacağım. Hata yapmazsam. Dart'ı şuradan bırakıyorum. İskeletleri üste bırakıyorum. Mega şövalye. Yalnız Pekka'ya hiç vuramadık ya. Şöyle cadı. Yapma. Yapma be, yapma be. Gerçekten çok iyi savunduk şu an. <laughs> Gitti kule. Pekka vuramaz. Harbiden çok iyi savunduk ya. Ama niye öyle oldu ben anlamadım ya. Al işte. Şey sıkıntı ya. Tomruk atıyor. Hemen ölmesi lazım acilen. İskeletler. O yarasa niye ölmüyor arkadaşım ya? Bak bunu tuttuk. Öncekinde şey Valkür tankladı. Mega şövalye atacağım. Pekka ama Pekka atamaz herhalde. Kart dönmemiştir. Ama ne atacak? Evet, güzel. Ana plak yapabilir. Tamam. Bayağı vurduk ama bilmiyorum alabilir miyiz? Cadıyı bırakacağım. Ondan sonra mezar taşı. Buraya şey atacak. Ee, yarasa atacak. Evet, yarasa. Şu an atamaz zaten. Şu an cadıyla şey var. Dart var. Mega şövalye. Pekka'sını kullandı. Bu maçı alırız biz. Evet. Ok atıyorum. Ya bırak bırak atla kuleye. O kuleyi aldık yalnız. Hadi. Bir daha vur. Çok iyisin. Çok güzel. O kuleyi aldık.
Ben demedim mi çeviririz diye. Evet oyna. Cadı. Şöyle e, yarası atacak oraya. Hatta tomruk da atacak. İskeletler. Sıkıntı yok. Vuramaz. Çok güzel. Arkadan Mega Şövalye. Keşke önden bassaydım ya. Pekka'yı döndürecek şimdi. Silahşör. O kalkan açılsın. Hatta alacağız. Çok güzel. Yapma. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Mega Şövalye vuramaması lazım. Çok güzel. Çok güzel savunduk şu an. Vurma, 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 vurma. Çok güzel. Çok güzel. Bir daha döndürüyorum Mega Şövalye'yi. Yalnız. O kuleyi aldık. Ok atıyorum. Çok güzel oynadık. Çok güzel. Bir şey atarsa diye alev topunu attım. Hadi vur Mega Şövalye. Hadi be. Çok iyi vurdu kuleye. Şöyle atayım. Arkadan cadı patlayacak kuleyi. Mega Şövalye atıyorum. Dart. Alev topu. Çok güzel. İskeletler. Silahşör. Mezar taşı. Bir daha cadı. İki cadı oldu. Önüne Mega Şövalye. Sol tarafı bırakıyorum şu an. Dart attım. Tüh. Alev topu okla bitiriyoruz. Evet, eline sağlık. Eline sağlık kardeşim. Çok güzel oynadın. Yat aşağı. Hadi. Gece oldu, yat.